Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir programda Orta Doğu Haber Merkezi'nde yine bizimlesiniz. E, bugünkü konumuz özellikle bu videoda Irak'tan geçecek olan Kalkınma Yolu Projesi. Özellikle P K K'nın bitmiş olması, kalkınma Irak'tan geçecek olması Kalkınma Yolu Projesi için önemliydi. O yüzden Amerika, İsrail, diğer ülkeler bunun olmasını istemiyor. Türkiye'nin gelişmesini istemiyor. Konuyla ilgili bilgi verelim. Kalkınma Yolu Projesi tasarımın yüzde altmışı tamam, gözler Türkiye sınırında. Irak, Türkiye ve Körfez ülkelerini Avrupa'ya bağlaması hedeflenen ve asrın projesi olarak nitelendirilen Kalkınma Yolu Projesi kapsamında önemli bir ilerleme kaydedildi. Irak Başbakanı Muhammed Şiya Sudani'nin Ulaştırma Danışmanı Doktor Nasser al-Asadi projenin stratejik tasarım planlama çalışmalarının yüzde altmışını tamamlandığını, tamamlandığını açıkladı. Al-Asadi, Rudaw Barzani gazetesi Rûdaw'a yaptığı açıklamada Kalkınma Yolu Projesi'nin stratejik tasarım ve planlarının yüzde altmışı tamamlandı. Bu yıl içinde planlama sürecini sonlandırıp uygulama aşamasına geçmeyi hedefliyoruz dedi. Plan, proje planlaması kapsamında A B D merkezli danışmanlık firması Oliver Wyman ile sözleşme imzalandığı da bildirildi. Türkiye ile güzel, güzergah müzakereleri devam ediyor. Irak Başbakanı Sudani yirmi üç Temmuz'da projeye ilişkin üst düzey bir toplantıya başkanlık etti. Toplantının ana gündem, gündem maddesi Kalkınma Yolu'nun Irak'tan Türkiye'ye uzanacak son geçiş noktası oldu. Bu kapsamda Kürdistan bölgesiyle koordinasyon halinde çalışacak özel bir bakanlık komitesi oluşturuldu. Al-Asadi güzergah planlamasına ilişkin olarak Kalkınma Yolu'nun Türkiye ile olan geçiş noktasının belirlenmesi için görüşmelerimiz devam ediyor. Bu süreçte Kürdistan bölgesiyle de yakın işbirliği içindeyiz dedi. Ekonomik hedefler ve zaman çizelgesi Basra Körfezi'ndeki Fav Limanı'ndan başlayarak yaklaşık bin iki yüz kilometre boyunca uzanacak demiryolu ve otoyol ağı Türkiye sınırına kadar uzanacak ve güzergah boyunca on iki Irak ilinden geçecek. Yani bu proje Irak'ı da ihya edecek. on bir Irak ilinden geçiyor proje. Türkiye uzanıyor. Yaklaşık on yedi milyar dolarlık bütçeyle hayata geçirilmesi planlanan proje, Irak'ın petrol dışı ekonomik kaynaklarını artırma hedefinin merkezinde yer alıyor. Aynı zamanda Asya ile Avrupa arasında ticaret süresinin kısaltılması ve Süveyş kanalına alternatif bir koridor oluşturması bekleniyor. Bu önemli. Ayrıyeten İsrail de ayrı bir proje yapmak istiyor. Kendi, yani bu Süveyş kanalından bir kanal açarak oradan kendisi bir şeyler yapmayı düşünüyor. Projenin ilk adımı olan Büyük Fav Limanı'nın iki bin yirmi beş yılında faaliyete geçmesi planlanırken Kalkınma Yolu'nun ilk, ilk etabının iki bin yirmi sekiz, tamamının ise iki bin elli yılına kadar bitirilmesi öngörülüyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.